Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft üçüncü bölüm. Bugün ne oynayacağız bakalım. Ee, hangisini oynuyorduk biz? Ne ya hayatta hmm, hangisini oynuyorduk buradan? Şunu oynuyorduk galiba. Şimdi yükleniyor. Şimdi yükleniyor. Bugün hmm, ne yapacağız? Bugün direkt elmas bulmamız, bulmamız lazım, yoksa oyunu bitiremeyeceğiz. O seriye yapıp e, elmas bulmamız lazım ki Ender Dragon'u öldürmeye gidelim. Yani Nether'a gidip Ender Dragon'u öldürmeye gidelim. Baya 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 yüklendi. Tamam. Yeter ya. Şunu bir bitireceğim bugün oyunu. Elmaslar çok derinlerde olduğundan dolayı hemen bulamıyoruz. Niye mouse'um oynamıyor? Niye mouse'um oynamıyor? Heh, oynuyor. Kasıyor değil mi mouse? Tamam. Tamam. Oha. Bu nasıl ses? Çok iyi yerde doğduk. Bayağı iyi. Ya. Çok kasıyor. Şimdi şu koyunları öldürüp biraz hem yemek hem de yatak yapalım. Yoksa oyunumuz bitmez.
Ee, bu bizim dünya olamaz yani ama bir bununki birinci bölüm olsun. Başka bir dünya açtık galiba. Bu birinci bölüm olsun, yanlış dedim. Çünkü sıfırdan başlıyoruz. Ben kurmuşum, oynamamışım. Tamam. yirmi tane. Şunu da dikelim. Büyüsün. Lazım olur. Tamam. Hem de oradan çıkabilir. Şunu da dik. Envanterde yer kaplamasın. Bunu da diktik. Tamam. Zaten başka oyunculara işe yarayabilir o. Oo, bayağı iyi yani. Bu ya da alayım bunu. Zaten orada koyun keseceğiz. Ya da dur. Buradan çubuk yapalım. Çubuk. Çubuk çubuk. Bunu bam. Balta. Bam. Kazma. Tamam. İşte. Şarkısı çok güzel. Çok seviyorum bu şarkıyı. Adamlar şarkıyı nasıl yapmış? Koyunlar nerede? Ben hayal mi görüyorum? Koyun vardı burada. Hayal mi görüyorum? Koyun vardı ya. Aha. Şunu alayım bakalım ya çıkacak mı? Çıkmadı. Heh. Al bakayım. Aslında dur. Sen benimle mi geliyorsun? Hmm, bekle. Bunları eşleştirelim. Yavuz çıksın. Böyle bir şey yapalım. Güzel olur. Gel bakayım. Al. Çubuk istiyor. Ee, açız mı? Hayır. Çok da aç değiliz.
Aa, sen de mi yumurtladın? Niye yumurtluyorsunuz? Ha, sonunda yavrusu çıktı. Bunu besleyelim. Şimdi büyüme, değil mi? Bir daha deniyorum. Büyümüyor. Niye? Ya boşver ya. Şimdi bizim başka işlerle işimiz var. Şimdi ama niye koyunlar yok? Koyunlar nerede? Ya koyun yok ya. Ben hayal mi gördüm az önce? Hayal görmedim. Neyse. Şey, şimdi tarz şeyler yapalım. Bunlarla işimiz yok. Ya kaçıncı katta kaç tane kazdım ya? Daha ne kadar kazacağız? Hmm, bu kadar yeter. Şu alt tane yeter herhalde. He, yetmedi. Ver onu da, al onu da. Ver. Tamam. Buradan çıkmak için buldum. Çok güzel bir yöntem var. Ama yapamıyoruz. Ya şuradan şuraya atlamak o kadar mı zor yani? Neyse böyle de çıkılıyor. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi sekiz tane çalışma masası falan. Bir tane daha taş baltayla şey yapacağım. Ki demir bulalım. Demir lazım bize diyorum. Oho, Dusty, hiçbir şey yok. Domuz mu var orada? Bekle. Domuzcuk bekle. Bekle domuzcuk, seni öldürmeye gidiyorum.
Domuzcuk orada bekliyor herhalde bizi. Ha, bekliyor. Gel bakalım buraya. Uf, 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 uf. Akşam oluyor. Eski yöntemlerimi kullanmayacağım. Bugün galiba.